Bildiğiniz gibi İslam dininde karşımıza daha ziyade astrolojide çıkan burçlara iman edilir. Burçların gerçekten var olduğu kabul edilir. Hatta kabul edilmekle kalmaz, Cenab-ı Allah burçlarla alakalı bir sure dahi indirmiştir. Evet, Kur'an'da Buruç suresi yani Burçlar suresi vardır. Ve bu surenin ilk ayetinde göğü burçlarla donatan Allah'a hamdolsun vesaire denilir. Fakat gelin görün ki müminlerin önemli bir kesimi, özellikle ülkemizde yaşayan Süslüman dediğimiz, laik mümin dediğimiz, reformist dediğimiz tayfa burçlara inanmaz. Bunlarla dalga geçer. Burçlar üzerinden yorum yapan astrologlarla dalga geçer. Yok efendim güneş şuradaymış da, Jüpiter buraya kaçmış da, Mars şuraya gelmiş de bunların insanların hayatı üzerinde ne etkisi olabilir? Bunlar goygoydur, böyle bir şey olmaz vesaire diyerek dinden süratle çıkarlar, kafir olurlar. Bakın bunlara inanmıyor olabilirsiniz. Yani güneş şu konuma geldiğinde benim hayatıma şu etkisi olacak, Mars şuraya geldiğinde şu olacak. Bunlara inanmıyor olabilirsiniz. Ama ve lakin burç diye bir şeyin olduğuna inanmazsanız, bunu hurafe olarak görürseniz doğrudan dinden çıkarsınız. Yani bu tıpkı şuna benzer. Daha önceki yayınlarda anlatmıştım. Çocukluğumda cinlere inanmayan Müslümanlarla karşılaşıyordum mesela ben. Onlar da laik takılan, Süslüman, reformist Müslümanlardı. Arkadaşım Kur'an'da koskoca Cin suresi var. Bırakın cinlerin varlığı ile ilgili ayetleri. Koskoca Cin suresi var. Sen nasıl inanmıyorsun dediğimde apışıp kalırlardı. Bu arkadaşlar da ilk önce apışıyorlar, daha sonra kıvırma yöntemine geçiyorlar. Efendim burç derken burç kale burcu da olabilir, yok anasının nikahı da olabilir diyerek saçma salak çıkarımlar yapıyorlar kendi kafalarına göre. Evet, bu konu İslam dünyasında da son derece tartışmalıdır. Ayet son derece açık esasında. Üzerine konuşacak bir şey yok. Zaten burçlar diyor. Burcun ne olduğunu biliyoruz. Bunun kökeni 20 bin 30 bin yıl geriye gidiyordur belki. Bunlar astroteolojik bilgileri içeren çok eski inanışlardır. Dinlerden önce bunlar vardı. Dinler bunlardan türemiştir. Biliyorsunuz tüm dinlerin temelinde güneş, ay, 12 burç yani göksel olaylar vardır. Bunların zamanla hikayeleştirilip inanca dönüştüğünü görüyoruz. Evet, ayetimizi okuyalım ve bakalım tefsirde bu konuyla alakalı neler söyleniyor. Söylediğim gibi ayetimiz Buruç suresinin ilk ayeti. Andolsun burçları olan göğe. Biraz önce yanlış okumuşum. Göğü burçlarla donatan Allah'a hamdolsun demiştim.
Andolsun burçları olan göğe şeklindeymiş ilk ayet. Aklımda o şekilde kalmış. Şimdi bu ayeti yorumlayan tefsir alimleri bakalım neler söylemişler. Dürrül Mensur'dan giriş yapıyorum. Bakın değerli arkadaşlar, bu ayetin tefsir açıklamaları bize şunu gösterecek. Kur'an'daki bazı ayetlerin değil esasında çoğu ayetin anlamının ne olduğu hususunda alimler resmen birbirleriyle savaş halindeler. Birden fazla mana veriyorlar, kavga ediyorlar. Hayır o doğru değil, bu doğru değil diye adeta birbirlerini yiyorlar. Hangi kitap için yapıyorlar bunu? Apaçık olduğu iddia edilen Kur'an hakkında yapıyorlar arkadaşlar. Burası çok önemli bakın, çünkü bu kitap tanrısal olduğu iddia edilen bir kitap ve içindeki çoğu ayette kitabın apaçık olduğu, pürüzsüz olduğu, herkesin anlaması için kolaylaştırıldığı Cenab-ı Allah tarafından buyruluyor. İşte bu kitap hakkında, bu kitabın ayetleri hakkında alimler birbirine giriyor. Burada neyin ifade edildiğini kavrayamıyorlar. Her kafadan bir ses çıkıyor. İbn Cerir'den bildirildiğine göre Muhammed'in amcası olan İbn Abbas bu ayet hakkında şöyle demiş. Burçlar gökyüzünde olan saraylardır. Hani ben biraz önce dedim ya, sarayların burçlarına da burç deniyor. İbn Abbas bunu gökyüzündeki saraylar olarak yorumlamış. Gökyüzünde saraylar varmış. Bah hele bah. Peki bir başka yorum. İbnül Münzir Ameş'ten bildirir ki Abdullah'ın öğrencileri andolsun burçlara sahip gökyüzüne ayetini açıklarken sarayları bulunan gökyüzüne andolsun anlamındadır demişler. Bunlar da İbn Abbas da aynı görüş ifade etmiş. İbni Abd bin Humeyd ve İbnül Münzir'in bildirdiğine göre Ebu Salih andolsun burçlara sahip gökyüzünü açıklarken, yani bu ayet açıklarken burçlardan kasıt büyük yıldızlardır demiş. Ah! Bakın aradaki farka bakın. İbn Abbas bunlar saraydır diyor. Ebu Salih bunlar yıldızdır diyor. Birbiriyle kel alaka iki açıklama. Devam edelim. İbn Merduye Cabir bin Abdillah'tan bildiriyor. Hazreti Peygamber'e bu ayet sorulunca burçlardan kasıt yıldızlardır buyurdu. Bakın Muhammed burçlardan kasıt yıldızlardır demiş. Ama amcası bunlardan kasıt saraydır diyor. Şayet İbn Abbas Muhammed'den böyle bir şey duymuş olsaydı bunu der miydi? Orasını size bırakıyorum. Bana göre demezdi. Başka bir ayet sorulmuş Muhammed'e. Orada da kasıt yıldızdır demiş. Yıldız ifadesi Kur'an'da geçiyor bir defa. Burada burç deniliyor. Ne alaka? Ne alaka yani? Katede de bunlar yıldızdır demiş. Hasan-ı Basri de yıldız demiş. Yani burada iki farklı görüş ön plana çıkıyor. İbn Abbas'ın ve farklı bazı alimlerin görüşüne göre bunlar saraydır. Muhammed'in ve farklı alimlerin görüşüne göre bunlar yıldızdır. Peki bu kadarla bitiyor mu? Hayır, bitmiyor. Kurtubi'ye bakalım. Kurtubi diyor ki bu konuyla alakalı 4 farklı görüş vardır. Yani bu ayetlerde geçen burçların ne olduğu hususunda. Yıldızlar sahibi demektir ilk görüşe göre. İkinci görüşe göre yüksek köşkler, yüksekteki saraylar demektir.
Bu İbn Abbas İkrime'ye göre, diğer görüş Katade'ye, Dahhak'a göre güzel yaratılış sahibi demek. Bak ne alaka? Bu farklı alimlerin görüşü. Konaklar sahibi demekmiş. Bu açıklamada Ebu Ubeyde ve Yahya bin Selam'a aitmiş. Yani onların görüşüne göre konaklar sahibi demek. Güneşin konakları, güneşin hareket alanları manasına geldiğini söyleyenler var ki Fahrettin Razi de konuyla alakalı böyle bir açıklama yapıyor. Yani Muhammed'in hadisleri olduğu iddia ediliyor konuyla alakalı. Bakın Muhammed yıldızlardır bunlar demiş. Ki onun bu ifadesi de muhtemelen sonradan üfürülmüş. Zaten Muhammed'in yaşadığı bile şüpheli biliyorsunuz. Ona ait olduğu iddia edilen sözlerin çoğu tabii ki sonradan uyduruldu. Yani Muhammed yıldızlardır dediği halde farklı görüşler var. Fahrettin Razi şöyle diyor. Burada bahsedilen burçlar bildiğimiz 12 burçtur. Ve en meşhur görüş budur diyor. Bakın Muhammed bunlar yıldızdır dediği halde bunlar 12 burçtur diyor. En meşhur görüş budur diyor. Cenab-ı Hak bu burçlardaki enteresan durumlardan ötürü bunlara yemin edilişi güzel ve yerinde olmuştur. Çünkü güneş bu burçlarda hareket etmektedir. Bakın devamı çok önemli. Güneşin hareketine bağlı yeryüzünde birçok menfaatin olduğuna şüphe yoktur. Bu bir bakıma gezegenlerin hareketine bağlı olarak hani bir şeyleri yorumlamaya çalışanlar var ya. Jüpiter şuraya kaçtı, Satürn bana arkadan selektör yaptı, o yüzden benim kısmetim açıldı diyen kafalar var ya. Bu da ona yakın bir görüş. İkinci görüşe göre burçlar ayın menzilleridir. Ne alaka? Bakın 5. farklı görüş çıktı ortaya. Ayın hareket ve gidişatında çok enteresan işler yapıldığı için bu şekilde yemin etmek yerinde olmuştur. 3. Buruç büyük yıldızlar manasındadır. O yüzden buruç denilmiştir. Yani değerli arkadaşlar toparlarsak konuyla alakalı 4-5 farklı görüş var. Kimisi diyor ki burada bahsedilen gökyüzündeki saraydır kardeşim. Saraylardır. Bunu İbn Abbas diyor, önemli alimler diyor. Muhammed yıldızdır diyor. Başka bir alim bunlar gezegenlerin konaklarıdır diyor. Razi birkaç görüş sunuyor. Bunlar 12 burçtur diyor. Başka bir görüşe göre bunlar ayın menzilleridir diyor. Başka bir görüşe göre büyük yıldızlardır diyor vesaire. Yani ortada bir ayet var. Ayet hakkında Muhammed'e ait olduğu iddia edilen bir fikir, görüş olduğu halde her kafadan ayrı bir ses çıkıyor. Kimisi saray diyor, kimisi 12 burç diyor, kimisi yıldız diyor, kimisi gezegenlerin menzili, kimisi ayın menzili diyor. Yani türlü türlü görüş var. Apaçık olduğu iddia edilen Kur'an'ın apaçık olduğu öne sürülen bir ayetinin apaçık olamadığını tekrardan sizinle müşahede etmiş oluyoruz. Dolayısıyla değerli arkadaşlar bu kitap maalesef tanrısallıktan çok uzak bir kitaptır. Bu bir. İkinci husus, burçlar İslam dininde vardır. Cenab-ı Allah bunlardan bahseder.
Ve bunlar bildiğimiz 12 burçtur esasında. Çünkü burç ifadesi çok açıktır değerli arkadaşlar. Eskiden beri bilinen bir kavramdır. Bu yıldızla alakası yoktur bunun. Ayın menziliyle alakası yok. Gezegenlerin menzilleri diyebilirsiniz. Burçlar bunun içine girdiği için de hani yıldızdır, yok saraydır, yok başka bir şeydir diye bunu farklı bir kavrama çekemezsiniz. Çok açıktır burç inancı ve kökeni eskidir. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, çevrenizde burçlara inanmayan birisini görürseniz ona Burçlar suresini iteleyebilirsiniz, gösterebilirsiniz. Evet, kıvıracaktır. Kıvırırsa da bak dersiniz, tefsir alimleri bile bu konuda anlaşamıyor. Her kafadan bir ses çıkıyor. Kardeşim hani bu kitap apaçıktı? Madem bu kitap apaçık değil, her kafadan bir ses çıkacak. O halde bu kitabın nasıl tanrısal olduğunu iddia edebiliriz diyerek onlara karşı cevap verebilirsiniz. Evet, bugün bu hususa temas ettik. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.